Mahir, bayağı bir hazırlık yapmışsın.
Vay güzel olmuş. Felek'le Mesude'den istemiştim yardım da. Onlar yaptılar sağ olsun yani ama... Yani eminim böyle bir şey hayal etmemiştin ama <laughs> olduğu kadar artık.
Ben bir şey hayal etmemiştim. Kocam sağ olsun benim hiç böyle pembe hayaller falan kurmama fırsat vermiyor.
Sen yeni hayallerini kur canım, belki de gerçekleşme olasılıkları vardır.
Allah Allah, yaşam koçluğuna başladım bilmiyordum. Motivasyon konuşman için sağ ol. Ne izleyeceğiz?
Dehşet Malikanesi. Gerçek bir hikayeden uyarlanmış.
Aa, demek bu evin filmini yapmışlar ama Mahir.
<laughs> Güzeldi bu, sevdim.
Bu arada ben korku filmi izleyemem. Korkuyorum sonra.
Tamam amaç da o zaten. Korkmak için izliyoruz bunu.
Ya Mahir bir de gerçek hayattan uyarlamaymış. Ben inanırım öyle şeylere.
Evet, senin batıl inançların vardı, doğru.
Hadi başka bir şey aç.
Olmaz ya. Ne güzel korku filmi izleyeceğiz. Ayarladık o kadar. Biraz heyecan yaşayalım.
Heyecan yaşayalım.
Evet, heyecan yaşayalım.
Ev de güzelmiş.
Hı hı. Bizim eve de benziyor değil mi?
Zaten bu eski büyük evlerin hepsi birbirine benziyor gibi.
Ha, güzel tespit. Bu arada bu konağın altında da yatır var. Biliyorsun değil mi?
Atma.
Yok ya, gerçekten atmıyorum. Karşısı mezarlık görmedin mi? O buraya doğru devam ediyormuş. Dedem bilmiyormuş önceden. Sonra yaptırınca öğrenmiş falan da geç olmuş artık ama yatır var. Kaç tane var bilmiyorum. Ne? Gerçekten öyle. Ben artık değil. En başlarda bir iki defa denk gelmiştim de. Böyle aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı sesler geliyordu. Yürüme sesleri geliyor arada. Çok arada ama yani.
Ay saçmalama Mahir.
Yok yahu gerçekten saçmalamak değil. Ben hatta mutfaktaki kızlara sordum nedir ne değildir diye. Hayır bey, siz o konunun üzerine fazla gitmeyin dediler. O zamandan beri benim için de bir muamma yani.
Ben niye hiç duymuyorum peki o sesleri? Ben de bu evde yaşıyorum.
Uykun ağırdır yavrum. O yüzden duymuyorsundur. Sen uyuyorken birçok şey oluyor.
Mahir beni korkutmak için yapıyorsun ya, uyduruyorsun.
Uydurmuyorum Canfeza. Hem seni korkutup elime ne geçecek ya? Yarın işe gideceğim ben, korku filmi izleyeceğim, yatacağım, uyuyacağım. Neye uğraşacağım seni korkutmakla? Bil diye söyledim ben. Unut, boş ver, boş ver. Evet, evet yok. Evet yatıp yok.
Bu arada yarın gece eğlenceye gidiyoruz. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet, amcam bütün eve yayın yaptı.
Yani koloni halinde eğlenmek benim de aklımda yoktu. Ama öyle bir anda söyleyince. Ben amcamı seviyorum galiba.
Ay, ay bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl çıktı aynanın arkasından gördün mü?
Mahir bak beni korkuttu bu film. Korktum, içim kalktı ya korkudan, kapat şunu.
Hayır dur ya, sonuna geldik filmin sonuna öğrendim.
Mahir bak kapatır mısın? Yemin ederim sonra aynaya bakamayacağım, tuvalete gidemeyeceğim bu film yüzünden. Kapat.
Ben götürürüm seni. Götürmüştüm var daha önce.
Yaptıklarını başıma mı kakıyorsun şimdi?
Hayır, sen benim karımsın.
Ay, ne oldu? Ne oldu Mahir? Mahir ne oldu?
Allah'ım yarabbim o neydi ya Rabbim ya Resulallah.
Ne oldu?
Bir şey geçti.
Bir şey mi geçti? Ne geçti?
Gölge gibi bir şey geçti bir saniye.
Mahir o bahsettiğin yatır mı yoksa?
Tam saatleri Allah kahretsin.
Mahir bak beni korkutma. Ah!
Eyvah.
Mahir! Mahir duydun mu?
Bir şey söyleyeceğim, merak etme.
Bayağı ses geldi.
Merak etme, merak etme. Bu bizim kesin aşiretten biri. Dedem bahsetmişti. Bekle.
Mahir ne diyorsun?
Ben hemen bakıp.
Korkuyorum Mahir.
Korkma Canfeza, buradayım.
Mahir. Biri mi var?
Orada kal.
Ne? Biri mi var Mahir? Biri mi var?
Canfeza.
Ne oldu?
Canfeza biri var.
İnsan mı?
Sanıyorum değil ama sabit duruyor bir saniye.
Bak korkuyorum Mahir, korkuyorum. Ne?
Olabildiğince az ses yap, tamam mı?
Tamam.
Sakın arkana bile bakma. Ne ses duyarsan duy, arkanı dönme.
Mahir ne gördün ki? Ne oldu?
Bana güven. Bana güven.
Ne oluyor bak korkutma beni.
Hazır ol. Seni seviyorum. Şimdi, şimdi.
Korkuyorum bak. Ben korkuyorum.
Canfeza şimdi. Canfeza. Koş Canfeza! Koş!
Mahir!
Ne oluyor ya?
Mahir! Mahir çabuk koş gel buraya.
Geldim, geldim.
Aa! Mahir!
Ne oluyor be?
Mahir! Yatak kırıldı.
Hay Allah, bana ne oldu diyorum Canfeza.
Bunu da mı sen yaptın?
Bununla mı sen yaptın derken?
Koltuğu da sen kırdın biliyorum.
Kanıtın var mı?
Kanıtım yok ama biliyorum onu da sen kırdın.
Canfeza şu an yatak çöktü. Az sonra yatacağım ben bu yatakta. Nasıl kırabilirim ben bu yatağın bir yerini?
Mahir bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Biz insanlara rezil olacağız. Bu yatak nasıl kırıldı diyecekler.
Ah ah, güzelim rezil olma şansları hep boşa boşa gitti Canfeza Hanım.
Ne demek bu?
Yani bu boşuna böyle kırılmış oldu demek yatak demek.
Bak beni konuşturma Mahir. O zaman beni geceliğimle reddetmeyecektin. Neyse bak açmıyorum bu konuyu, seni utandırmıyorum.
Allah, Allah beni bildiği gibi yapsın.
Ay inşallah. Çok haklısın.
Gerçekten. Urfa üzgün öyle söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim Mahir.
Söyle bakalım.
Bence şu an konuşmanın tam sırası. Şüphelerimi gider. Dün konuşma yarım kalmıştı ya.
Canfeza saçmalama, yatak çökmüş burada mı konuşalım? Aşağıdan bakıyorum sana, olacak iş mi ya?
İşte insanın konuşmaya gönlü olmayınca.
Hadi. İnsanın konuşmaya gönlü tamam da.
Mahir yatır.
Nasıl yani? Ha.
Ses geldi.
Tamam gelebilir ya. Bir şey olmaz o, sen şimdi uyuyunca geçer gider o buradan, merak etme. Ben buradayım, merak etme.
Ne demek buradayım ya Mahir, ne yapacaksın? Yatıradım mermi manyağı yapacaksın.
Bir şey olmaz, gel yat. Giremez o buraya, merak etme gel.
Ay nasıl yatayım ya, yatak kırık zaten.
Canfeza sağlam tarafta yatıyorsun. Ha? Baksana böyle bayırda yatıyorum, aşağı doğru bakıyorum yatarken. Ben bir şey diyor muyum? Yat hadi.
Bir de ışığı kapatıyorsun, ben zaten korkuyorum.
İşte mümkün değil, ben ışıkta uyuyamam.
Korkuyorum ama.
E tamam ben buradayım, gel sarıl. Korkma, korkacak bir şey yok.
Ay ne sarılacağım sana ya. Mahir! Mahir ses geldi.
Ne oldu ya, yatır. Ha? Korktun mu?
Korktum, ses yüzünden şu an sarıldım.
Sarılabilirsin tabii, hiç problem yok. Şimdi hiç gelmez. Ha, güzel güzel uyu bakalım. Hı. Hı. Dur. Ben peşin peşin şöyle bir sarılayım. Gel bakalım.
Ne oldu?
O yatır kesin bir daha gelir şimdi. Tamam mı?
Ay Mahir öyle deme ya.
Ha.
Öyle deme.
Tamam, peki demeyeceğim. Hı. Hadi bakalım. Hmm. Ben bayıldım bu yatır işine ya. Hı? Ne yapsak bir iki tane daha mı böyle koydursak? Şaka yapıyorum.
Mahir.
Hmm.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.